Piyasanın en dikkat çekici bisikletiyle beraberiz. Arora'nın Ege modeli.
Fat bike.
Evet. <clears throat> Kartal bisikletteyiz. Fat Bike Ege modeli ve aynı zamanda da elektrik destekli. Uzun yollar, rampalar bu kalın tekerlere hiç oluyor. Çünkü bisiklet tamamen bir elektronik abidesi. Pedallarda, frenlerde, her yerde göstergeler, sensörler tamamıyla e, bir sürüş deneyimi ve konfor güzelliği sağlıyor bizlere. Biz de bu modeli şimdi Kartal Bisiklet'te Kartal Bey'den dinleyeceğiz.
Teşekkürler. Bisikletimizin sırayla tek tek anlatacağım. Viteslerinden, Bafang motor sisteminden, sensörlerinden, L C D ekranından. Ama şunu diyeyim, iki bin yirmi model olarak Arora Ege modelimiz sadece bu yıl özel bir ürün yani. Daha öncemizde fat bike'larımız mevcuttu. Fat bike'larımızda e-bike sistemimiz de mevcuttu yani Bafang olarak. Ama kesinlikle olmayan özellikler bu yıl Arora Ege modelimizde mevcut oldu ve ilk bisikletimiz e-bike'ımız Ali Bey'e hayırlı olsun şimdiden. Daha ilerleyen zamanda bizim <clears throat> mekanik aksamları anlattığımızdan ve daha detaylı anlatımımız olacak. İlerleyen zamanlarda da arazi şeklinde videoları bulunacaktır Ali Bey'in de. Teşekkürler.
Tanıtıma geçiyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Bisikletimiz e-bike sistemi, fat bike olarak lastiğimiz Kenda yirmi altı dört yüz olarak yirmi altı çarpı dört nokta sıfır Kenda lastik takılmış vaziyette. Üzerinde Bafang motor var bisikletimizin. otuz altı volt on amper ile çalışan bir Bafang motoru var. Motorun gücü iki yüz elli watt. Akümüz birinci sınıf, kendi görüşüm yani. Gerçekten akümüzde Lion olarak birinci sınıf iridium akü kullanılmış. Üzeri vites mekanizma sisteminde Shimano yedi vites olarak mekanizma kurulmuş. Arka attıracımız Shimano'nun Tourney modeli, başlangıç modeli dediğimiz model Shimano. Vites sisteminde yedi vites olduğu için aşırı bir derece arıza yapma ihtimali göremiyorum yani. Ondan dolayı vitesi gerçekten süper bir şekilde kullanılmış. Tourney'in birinci modeli olarak da değerlendirilmiş. İlerleyen zamanda üst modellere de geçilebilir yani. Akümüz Lion akümüz olarak pil yani bir tabirinde pil diyelim. otuz altı volt on amper güce sahip. Şarj mesafesi minimum elli, maksimum altmış kilometre götürmektedir. Şarj olma süresi altı saat ile sekiz saat arası bilinmektedir. Ve bu hava şartlarına göre değişebilir yani. Yazda kış ortamına göre değişebilir.
Ege modelimizin pili, yani tabiren aküsü diyelim, yani bataryamız çok güzel bir sistem yapılmış. Artı kilit sistemiyle sökülebilmektedir. Çok basit bir şekilde. Artı söktüğümüz zaman şarj çok kolay. Şarjımız var. Buradan şarj yapma ihtimalimiz evde çok güzel. Bisikletimizi misal örnek beşinci katta oturuyoruz. beşinci kata çıkartma ihtimalimiz yok. Ama akümüzü rahat bir şekilde çıkartıp şarja bağlayabiliriz yani. Akünün kendi göstergesi üzerinde mevcuttur. Şu andaki mavi dolu olduğunu göstermektedir. Kırmızıdan, yeşilden kırmızıya doğru bitişini gösterir. U S B kablosu girişimiz vardır. Ama bu sadece telefon şarjı için, bilginiz olsun yani. Telefon şarjıdır. Artı led ışığımız falan varsa mevcutta bağlanabilir. Bisikletimizin önünde de anlatacağım zaten. Led ışığımız mevcuttur. Bisikletimizin L C D ekranı çok geniş, çok güzel. Benim hoşuma gitti. Gidon boğazını da gizledi aynı zamanda, onu da dediydim. Açma tuşumuzdan açtığımız zaman ekran otomatik kendini sıfırlıyor. Ekranımızın üst sol köşesinde bataryamızın, pilimizin beş hatta beş çubuk olarak gösteriyor yani. Göstergesi mevcuttur. Kilometresi orta sayaçta kilometremiz mevcuttur. Power yazan yazımızın hemen sağındaki bir, iki, üç, dört, beşinci kademe hız kadememiz yani bir, iki, üç, beş vites var, öyle söyleyeyim. Vitesimizin hemen sağındaki voltaj yazan yerde de otomatikman bu voltajımızın gücü rampada olsun, iniş olsun, e, pedal atışımızın harcadığımız wattı, motorun, Bafang motorun harcadığı wattı göstermektedir. Alt sağımızda da kilo artı olarak alt sağımızda da kilometremizin, kilometremizin zamanımızın, zamanımızın motor e, e-bike'ın çalışma sistemindeki harcadığı gücü artı olarak gösteriyor. Zaman olarak da gösteriyor. Ayrı watt olarak da gösteriyor. Ekranımızda gece modu diyelim yani. Gözümüzü almaması için çok güzel bir şey yapılmış mesela, düşünün. Şöyle tutayım mesela. Otomatikman gece modunu aldığımızda ekranın ışığı sönüyor. Aynı araç farlarındaki, araç kilometresindeki tuş gibi çevirdiğimizde sönüyor.
Bu ekran e, su geçirmez mi? Yağmurdan etkileniyor mu?
Yağmurdan etkilenmiyor, su geçirmiyor. Kesinlikle yağmurdan etkilenme ve su geçirmesi yok yani. Sağ altta U S B girişimiz var. Bu U S B girişimizde modüller, şöyle modüller diyeyim. İleriki zamanda şu anda Ar G E çalışmaları mevcut. Güncellemelere göre güncelleme yapılabilir şu anda. İleriki zamanda telefonumuzdaki spor modlarına göre kendini yenileyebilmektedir. Şu andaki Kullanım olarak da ek olarak sadece biz program değiştirebiliriz yani. Yani Bafang motorun daha en fazla voltajını nasıl görebiliriz? Bafang motorun harcadığı pil ömrünü nasıl uzatabiliriz? Bunları ek olarak ekleyebiliriz bu U S B girişimizden. Gidonun sol, sol tarafında böyle bir menümüz var. Menümüzde artı dediğim gibi vites sistemi beş vites olarak biliyoruz. beş vites şu anda. Sol üstte artı, alt, sol alt, eksi olarak. Tuşumuzun gece modu, gece modu, kapatıp açma tuşumuz ve mod değiştirme, kilometremiz, zamanımız, saatimiz, onları değiştirebiliyoruz. Sol menümüzdeki tuşu anlatmıştım ve artı eksi tuşumuz var. Artı tuşumuz sol üstte, eksi tuşumuz altta. Gizlenmiş ve iki görev yapan eksi tuşumuzu sabit bastığımız zaman biz Bafang sistemi çalışıyor, devreye geçiyor ve motorumuz kendi otoma, otomatikmen hız sabitleme alıp şu anda yedi volt gösteriyor ama güçteyken on kilometre hız yapabiliyor yani, bilginiz olsun, sekiz volt harcayarak.
Yani bir hız sabitleyicisi de var sistemde.
Aynen. Sistemde bir hız sabitleyicisi mevcut. Tuşumuzun bir yeşil korna düğmemiz var. Korna düğmemiz ve far düğmemiz mevcut. Far düğmemizin açtığımız zaman farımız, çok güzel bir farımız var. Çok güzel bir aydınlatması mevcut. Ledimiz çok kaliteli kullanılmış yani. Çok hoşuma gitti benim de. Artı ledimizin içine gizlenmiş kornamız mevcuttur yani. Kornamız da mevcut. Çok güzel. Kornamızın sesi de güzel. Ön amortisör olarak da, ön amortisör olarak da gerçekten sağlam bir amortisör, ayarlanabilir amortisör koyulmuş yani mevcutta. Kilitlenir koyulmamış ama ayarlanabilir koyulmuş. Çalışma sistemi rahat. Uğul ses yapmıyor yani. Shimano vites sistemi kullanılıp yedi vites kullanılmış. Ön ayna kolumuz otuz altı diş tekli olarak kullanılmış. Ondan dolayı yedi vites zaten. Bisikletimizde petal katlanabilir. Taşınabileceği zaman daha rahat olsun, değmesin diye petalımız katlanabilir yani. Şu şekilde katlayabiliriz petalımızı. Ek olarak taşıma esnasında selemiz de katlanıyor. Şurada küçük bir tuşumuz, mandalımız var. Mandalımızı kaldırıyoruz, katlanıyor. Şöyle çıkartabiliyoruz yani. Kenara koyabiliriz yani ek olarak. Çizilmesin, yer kaplamasın gibisinden. Fat bike bisikletlerde orijinal fabrikasyon çamurluk bulunmamaktadır. Bu yıl dediğim gibi iki bin yirmi, iki bin yirmide Arora motosikletin çıkarttığı Ege modeli ek olarak çamurluk bulunmaktadır. Fat bike bisikletimiz mevcutta kum, çamur, arazi şartları için kar kullanabilir. Ondan dolayı aşırı derecede çamur atacağından düşünülenden, kum atacağından dolayı güzel, geniş metal bir çamurluk eklemişler. Güvenlik olarak çalınmaya karşı ek bir kilidimiz, anahtarımız mevcut değildir. Ama şunu düşünmüşler, dediğim gibi pil sökülebilir olduğundan, pil en değerli pil sökülebilir olduğundan sadece çalış-, çalışmaması için pili sökebiliriz. Güvenliğimizi böyle sağlayabiliriz. Ek olarak kilit mutlaka kullanalım tabii ki. Daha bir dışarıda, çarşıda, şurada, burada bırakacağımız zaman değerlendirelim yani kilit mutlaka bulunalım. Ek olarak ama bir kontağımız mevcut değil. Bu kontağımızın tek amacı dediğim gibi pilin güvenliğini sağlamak. Bisikletimizde mekanik disk olarak üretilmiş M D modeli. M D modelinin avantajları tamiratı ve masrafı daha azdır hidroliğe göre. Hidrolik değildir. Kare batarya, balata kullanılmış.
Şimdi benim bazı arkadaşlarımda şey var, hidrolik disk fren var.
Evet.
Hava yapıyor, havasını alamıyor.
Aynen.
Bunun tamiratını da yapmak, yani ustasını bulamıyor.
Aynen zor. Eğrildi, şu oldu, bu oldu.
Her şehirde yok yani ustası. Evet.
Aynen usta işi bulunduğumuz şehre göre bayağı bir sıkıntımız olur yani hidrolik.
Ee, bu
Mekanik kendimiz ayarlayabiliriz. Çok kolay.
halatlı olması kolay. Her bisikletçi bunun tamirini yapar yani halat.
Aynen. Yani tamiratı yapılabilir. Misal örnek ayarı alttan, arka tarafından ve üstten ayarlayabilir. Yabancı bir kişi yani bisikleti tanımayan bir kişi bile en ufak bir videoda bunu anımsayıp tanıyabilir yani ayarlarını yapabilir.
Şimdi özellikle bu bisiklet zaten arazi tipi ve muhtemelen bu şeyler, mekanik aksamlar e, aşınacak kısa zamanda.
Aynen. Aşınacak.
Yani e, onun için de pratik bir şekilde bunun tamiratının yapılması lazım.
Evet. Ondan dolayı da mekanik disk daha avantajlı. Hidrolik arazi şartlarında hortum koptu, fren sistemi iptal. Ama bu sistemin halatı bakımları yapıldığı sürece kopma ihtimali çok düşük seviyede.
Peki bu diyelim bir yere gittik, motor bozuldu, ne yapacağız? Dağda mı kalıyoruz? Nasıl oluyor? Gidiyor mu? Kendini kolay bir şekilde açabiliyor muyuz?
Evet. Kolay bir şekilde aslında çok kolay açım şekli. Şöyle bir artı olarak eklenmiş küçük bir soketimiz var. Bu soketi çektiğimiz zaman kendi kablomuz devre dışı bırakmış oluyoruz. İki vidamızdan normal bir bisikletin arka jantını söker gibi bafang motorumuzu sökebiliyoruz. Rublemiz de yine aynı şekilde basit bir şekilde sökülüyor. Yani zor bir şeyi yok kesinlikle. Ve kesinlikle artı çift silikon kullanılmış motorda su alma ihtimali ben görmüyorum yani. Yüzdelik bir dilimde de vermeye gerek duymuyorum yani. Fren kollarına sensörler bulunmaktadır. Misal örnek bafankımız çalışıyor. Şu anda çalışıyor ama frene bastığımızda ön frene bassak bile iki ön arkada da sensör mevcuttur. Bisiklet otomatik elektrik sistemini kesiyor. Freni bıraktığımızda yine devreye girmiş oluyor. Sağ kaz kolu mevcut bulunmaktadır. Ama sağ kaz kolunu uğraşmaktansa şöyle de bir mod koymuşlar. Çok hoşuma gitti benim de. Ön dişlimizde, ayna dişlimizde sensör mevcuttur. Pedal ayağımız, pedal bastığımız zaman otomatikmen sistemi devreye sokuyor yani sensör. Pedala güç harcamamıza gerek yok. Hafiften ayaklarımızın hareket ettiğimizde Bisikletimize uyguladığımız güç kadar kendi Bafang devreye girip hızını arttırıyor. Yani misal örnek rampadayız. Çok hafif etkilen ayağımızın etkilenmesinden bile hızlanıp gidebilir yani. Böyle de bir şey yapılmış yani. Çok da güzel, hoşuma gitti. Mesela şöyle bir pedal atayım ben. Siz görün. Bak sistem devreye girdi. Hiç güç uygulamıyorum mesela. Hızlanıyor mesela. Hafiften hızlandırdığı zaman yine hızlanıyor. Yani sistem, sensör sadece hızı da ölçüyor aynı zamanda. Tek şey yapmıyor yani. Pedala uyguladığımız hızı da L C D'de görebiliyoruz yani. Ekranda görebiliyoruz. Sağ vites kolu sağda yedi vites olarak mevcut. Shimano aynı zamanda anlattıydım. Mesela artı tuşumuz, eksi tuşumuz mevcut. Ve Bafang çalıştırmak için kaz kolumuz mevcut yani. Sağda kaz kolumuz mevcut şu şekilde. Artı Ege bisikletimizde şöyle bir artılarını da söyleyebilirim. Kornamız mevcut, farımız mevcut, kilometremiz mevcut. Ek olarak bir maliyet göstermemişler yani.
Diğer fat bike'larda çamurluk da yok. Bunda orijinalden o da var.
E, aynen, aynen. Ek olarak mesela bu çamurluklar Fat Bike hiçbir modelimizde yok yani. Baktığımız zaman farklı markalarda da bulunmamakta. Sadece bu Ege modelimizde mevcut. Onda çok güzel bir avantajı var yani. Sonra da maliyet yani. Bu çamurluğu dışarıdan alayım desek bulma ihtimalimiz çok düşük seviyede yani.
Yani orijinal bu lastiğe göre bulunmaz.
Orijinal lastiğe, güzel, lastiğe göre mesela yirmi altı dört yüz lastik kullanılmış. Bu lastik ebatında bu çamurlu bulma ihtimali çok zor yani.
Bir sepetlik eksiği var. Onu da kullanıma göre takabiliyoruz.
Aynen.
Ben takacağız.
Evet, biz mesela ilerleyen zamanda düşünüyoruz yani.
Sen takacaksın.
Sepetli bugün takacağız nasip olursa inşallah. İlerleyen zamanda da güzel şeyler yapacağız üzerinde. Bafang'ı geliştirip ve artı vites sistemini de geliştirmeyi düşünüyoruz yani.
Biraz modifiye yapacağız diyorsun.
Birlikte aynen biraz modifiye olarak değişiklikler yapmayı düşünüyoruz.
Biraz böyle kullanalım, bir de öyle.
<laughs> Aynen. Sizlerden de talebinizi karşılarız yani birlikte yapacağınız yorumlardan dolayı teşekkürler. Gidonumuzun sağında kaz kolumuz mevcut anlattığım gibi. Vites kolumuz mevcut Shimano yedi vites olarak. Sağ fren kolumuz ön fren olarak mevcut. Sol arka fren olarak mevcut. Ortada L C D ekranımız ve ekranımızda gidon boğazını gizlemiş, ayarlanabilir vaziyette gidon boğazını gizlemiş. İki tuşa sabit bastığımız zaman da gizli özelliklerimiz mevcuttur. Gizli özelliklerimizi de açabiliriz. Bunu ilerleyen videolarda size tek tek göstereceğim ben.
<laughs> Çift tuşlu farklı menüleri ayarlayıp motora farklı güçler uygulayabiliyoruz.
Çift tuşlu farklı menülere girebiliyoruz yani. Farklı güçler uygulanabiliyor. Böyle de bir yenilik katılmış. Bu sadece Ege modelimizde mevcuttur.
Bir de bisikletimizi uygulamalı kullanalım ve e, hangi buton ne işe yarıyor onları sizlere gösterelim. Sağ koldaki normal vites kolu var. Bu kolu dişlileri değiştirmek için kullanıyorsunuz. Yani yumuşak ayar, sert ayar, bu ayarları yapıyorsunuz. Sol taraftan da elektrik motorunu hem dizayn ediyor hem de ekranımızdan hangi vitesteyiz onu görüyoruz. Mesela elektrik motoru beşinci viteste ise sağdaki vitesimiz de altıya veya yediye aldığımızda elektrik motoruna bir destek veriyorsunuz. Bu şekilde daha düşük kilovatları harcayabiliyorsunuz. Yani düşük elektrik vitesinde düşük normal vites bu şekilde birbirlerini destekliyor. Kendinizi de yormuyorsunuz. Bütün bu ayarları ne kadar kaç kilowatt yaktığınızın her şeyini de ekranda yine görüyorsunuz. Kaç kilowatt yakıyorsunuz, ne yapıyorsunuz. Bir de soldaki elektrik sistemi menüsünün eksi tuşuna basılı tuttuğunuzda otomatik hız sabitleyici devreye giriyor. Aynı zamanda yine artı ve eksi tuşuna aynı anda ikisine basılı tuttuğunuzda ayrı bir menü çıkıyor ve direkt elektrik motor sistemi devreye giriyor. Şarjlı motor gibi oluyor. Gaza bastığınızda pedal atmadan direkt gidiyor. Bu şekilde de muhtemelen otuz otuz beş kilometre kadar bisiklet düz yollarda götürüyor. Ancak çok dik yokuşlarda yine de pedal atmanız gerekiyor. Çünkü bu tam bir şarjlı bisiklet değil. Elektrik destekli bir bisiklet olduğu için düz yollarda güzel gidiyor. Yani hiç e, şimdi pedal atamayacağım, çok yoruldum dediğiniz anlarda bu şekilde kullanabilirsiniz.
Arora Ege modeliyle birlikteyiz. Offroad pistinde denemesini yaptık. Artıları eksileri, gerçekten bisiklet çok güzel. Elektrikli olmasına rağmen genelde şu kanı var. Yani işte elektrikli bisiklet, bu bisiklet spor yaptırmıyor, öyle bir şey yok. Gerçekten spor yaptırıyor. Ancak şöyle, elektrik motorunu kapattığınızda saatte üç kilometre ile gittiğinizi farz edin. Aynı performansta elektrik motorunu devreye sokuyorsunuz. Bu sefer saatte on kilometre oluyor. Vitesi yükseldikçe on iki, on üç, on beş. Siz spor yapıyorsunuz ancak otuz beş kiloluk bir bisiklet size üç dört kiloluk bir karbon bisikletmiş ağırlığında oluyor. Yani bisikletin ağırlığını elektrik motoru absorbe ediyor. Elektrik motoruyla agresif sürmezseniz doksan kilometre gideceğini söylüyorlar. Benim tahminim altmış altmış beş kilometre düz ve, e, yokuş aşağı karışık, yani şehir içi karışık normal sürüşlerde altmış beş kilometre rahat götürüyor. doksan kilometre gideceğini sanmıyorum.
Yokuş performansı gerçekten etkileyici ve güzel. Burada da gördünüz, yani taşlık alanlarda da yokuş performansı hoş. Ayrıca normal asfaltlarda da güzel. Rüzgara karşı sürdüm, orada güzel. Ee, bazı eksiklikleri var. Fren sistemi çok ses yapıyor. Ayrıca elektrik motoru da beşinci vitesteyken ani bir fren yaptığınızda durma mesafesi biraz geç. Ee, biraz dikkatli olmak lazım. Çok da elektriğe kaptırıp hızlı gitmemek lazım. Çünkü bisiklet için yaklaşık on beş on altı kilometre hıza çok rahat çıkan bu alette normal bisiklet kullanımında yüksek bir hız aslında. Normal bisiklet kullanımı dokuz ile on bir arasıdır normal kullanıcılar için. Şimdi bu bisiklet on altıya çok rahat çıkıyor. Hatta ben yirmi dördü falan gördüm. Yani, e, tabii yirmi dört ile giderken aniden durulmuyor. Ne?
Kırkı gördün yolda düz giderken.
Ha. <laughs>
Düz yolda kırkı buldun yani.
Onu fark etmedim. Şey, ekrana bakmadım da.
Biz ben kırkı geçtim düz yolda.
Ha. Bir eksiğini daha söyleyeyim bisikletin. Bisiklette arka sepetlik gelmiyor. Orijinalinden değil. Ancak işimizi görecek kıvamda bir güzel, e, sırıtmayacak bir sepetlikte yine yetkili serviste satılıyor. Ek olarak onu alıyorsunuz. Bir eksiği de buradaki far sistemi. Buraya lastik sıkıştırılmamış. Lastik sıkıştırılmadığı için bu parkurda biraz hareket ettik ve far hemen alyanı gevşedi. Buraya da bir lastik conta koyarsak bu tip dağlık alanlardaki kullanımlarda böyle sorunlar olmaz. Çünkü aynı zamanda bu vida çamurluğu da tutuyor ve bayağı bir sıkıntı yaratabilir. Ses yapıyor, yolda aksaklıklar yapar. Bütün gözler sizde. Çok güzel, çok performanslı. Özellikle e, arkanızda çocuk taşıyorsanız, arkanızda bir römork varsa kullanım için çok çok ideal. Herkese tavsiye ediyorum. Diğer Arora e-bike'larla buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.